Murat Yıldırım'dan Fas'ta ikinci düğün. Dostları yalnız bırakmadı. Hande Soral ve sevgilisi İsmail Demirci nişanlandı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Erkek tarafını yolladık, eğleniyoruz.
Ozan Çolakoğlu'nun babalık maceraları.
Altını değiştiriyorum, gazını çıkarıyorum, uyutuyorum, her şeyi yapıyorum ben de Gülşen'le beraber.
Lohusa Gülşen sahnelere geri dönüyor.
Onun zaten 6 Şubat'ta başlıyor. Uludağ'da konseri var.
Buse olgun erkek seviyor. Özcan Deniz'in eski aşkı Buse Narcı'nın Emre Altuğ'la gözlerden uzak aşk yaşadığı iddia edildi. Moda jürileri Kıbrıs'ta Ebru Gündeş'le coştu.
Bir daha bu yolları aynı hevesle.